Bir kız iş görüşmesi için ofise gelir gelmez, kibirli bir çocuk koşarak kızın yanından geçer ve bir sandalyeye oturur. Kız hamile olduğu için ona, "Ben tam o sandalyeye oturacaktım," diyor. Küstah çocuk, "Ama ben zaten oturuyorum," diye cevap verir. Ayağa kalkmaya çalışan hamile kız, yanında oturan diğer çocuğa kibarca, "Ayakta durmakta zorluk çekiyorum. Lütfen sandalyenize oturmama izin verir misiniz?" diye sorar. Ama o çocuk ilkinden daha da kibirli ve kaba bir şekilde, "Hayır, senin gibi fakir insanlarla konuşmayı bile sevmiyorum. O zaman sana neden sandalyemi vereyim?" diyor. Kız sakin bir şekilde, "Sen bir erkeksin. İstediğin yere oturabilirsin ama benim gerçekten oturmam gerekiyor. Yoksa seni davet etmezdim," dedi. Ama kibirli çocuk yine de reddediyor. Tam o sırada mülakata başka bir kız gelir. Durumu görünce hamile kıza, "Gel, burada durabilirsin. Biz kenara çekilelim," der. Daha sonra iki kız bir kenara çekilip yan yana dururlar. Bir süre sonra ofis müdürü gelir ve o kibirli çocuklardan birini içeri çağırıp görüşmeye çağırır. Çocuk içeri girer, oturur ve evraklarını müdüre uzatır. Bunu yaparken yerde duran bir miktar parayı fark eder. Fırsatı değerlendirip sessizce alıp saklıyor. Müdür, belgelerini kontrol ettikten sonra, "Notlarınız mükemmel. Bu işe seçilebileceğinize inanıyorum. Lütfen sonuçları açıklayana kadar dışarıda bekleyin," dedi. Bunu duyan kibirli ve açgözlü çocuk gururla odadan çıkar. Biraz sonra ikinci kibirli çocuk da mülakata çağrılır. Müdür içeri girip oturmasına izin veriyor. İçeri girer girmez masanın altında bir cüzdan olduğunu fark eder. Onu alır ve gizlice içinden bütün parayı çıkarır. Müdür, evraklarını inceledikten sonra onun iyi notlarını övüyor ve ayrıca ona sonucun açıklanması için dışarıda beklemesini söylüyor. Kibirli çocuk ayrılmadan önce gururla, "Melisiniz. Çünkü benim gibi dürüst bir çalışanı başka hiçbir yerde bulamazsınız," der. Müdür hafifçe gülümser ve çocuk gittikten sonra kendi kendine mırıldanır. "Haklısın. Senin gibi dürüst bir adamı asla bulamayacağım. Sadece sahtekar ve açgözlü birini." Ve çocuğun belgelerini çiziyor. Biraz sonra iyi kalpli kız mülakat için içeri girer. İçeri girmek için nazikçe izin istiyor. Müdür onu içeri buyur ediyor. Belgelerini uzatırken oturduğu sırada masanın altında bir miktar para olduğunu fark eder. Hemen alıp müdüre veriyor. Müdür, dürüstlüğü ve nezaketinden dolayı kendisine içtenlikle teşekkür eder. Sonra onu dışarı, iki kibirli çocuğun oturduğu yere götürüyor ve "Hepiniz mülakata alındınız. Şimdi lütfen içeri girip sonucu öğrenin," diyor. Hepsi birlikte içeri girerler. Yönetici, patronun gelip son kararı açıklamasını ister. Patron içeri girdiği anda herkes şok olur çünkü patron, iki kibirli çocuğun daha önce istismar ettiği hamile kadındır. Kibirli ve açgözlü çocuklardan biri inanmayarak, "Bu nasıl mümkün olabilir?" diye sorar. İkisi de yaptıklarından dolayı teker teker patronlarından özür dilemeye başlarlar. Patron kararlı bir şekilde, "Artık gerçek karakterin ortaya çıktığına göre senin gibi kibirli, sahtekar ve açgözlü insanlara ihtiyacım yok. Şimdi yapabileceğin en iyi şey çaldığın parayı geri verip mahcup bir şekilde ayrılmak." İki oğlan da çaldığı parayı geri verip sessizce dışarı çıkıyor. Sonunda patron, dürüstlüğü ve şefkati için nazik ve dürüst kızı işe seçiyor. Dedikleri doğru. Dürüstlük en iyi politikadır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.